Dostlarım, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ismini söyleyemediğim bir yere gidiyorum. Ras al Khaimah. Ras al Khaimah'ya gidiyoruz. Yemek yedim. Niye inanılmaz topluyum gördüğünüz gibi. Yemek yedim. Eğer güzel bir otelde sadece ufak bir pizza, orta boy bir pizza yerseniz gördüğünüz gibi 92 dirhem para ödüyorsunuz. Oteldeyim şu anda. Normalde otelden çıkış saati 12 ama saat 1 oldu. Bu arada özür diliyorum. Ben sizden bir saat ilerideyim. Saat 3.30 burada. Siz 2.30'dasınız, ben 3.30'dayım. Yani burada 2 gibi görüyorsunuz. <laughs> Tekrardan söylüyorum. Her videoda söylüyorum anasını satayım. Galiba ben çok fazla size saati gösteriyorum. Benim bu saatim, benim bu kol saatim Türkiye'ye göre ayarlı. <laughs> Yani bir saat. Yani bir saat ilerideyim sizden. Şimdi bazıları diyor ki benim videolarımı yeni izleyenler veya ilk defa bu videoya geldi diyor ki bu salak neden gülüyor? <laughs> Birkaç video öncelerini izlersen, yani bir video öncesi, iki video öncesi, üç video, bir göz atarsan kanalıma anlarsın. Şöyle bir manzarayı çekeyim dedim. Manzara ya, burası sözde en iyi oda, en iyi odalardan bir tanesi. Yani en iyi gören oda, <laughs> tam aradan gören oda en iyi oda. Neyse dostlarım, birazdan arkadaşım gelip beni alacak. Birlikte Ras al Khaimah gideceğiz. İsmini söyleyemiyorum. Ras al Khaimah başka bir, emin değilim. Emin değilim. Başka bir ülke sanırım. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir ülke. Ras Al Khaimah'a takılmaya gideceğiz. Başka bir şey için değil. Nasıl bir takı bilmiyorum. Galiba bir villa kiralayacağız ya da bir club'a gideceğiz, lounge'a gideceğiz. Orası biraz daha rahat galiba. Çünkü buralar çok sıkı. Koronadan dolayı, sonra bazı şeylerden dolayı, kurallardan dolayı. Bilmiyorum. Beni neler bekleyecek bilmiyorum. Let's go. Geldim bu sefer. Burada bir villa kiraladık. Şurayı kiraladık biz. 103.
Güzel bir yer ama. Herkes bana bakıyor. Kaslı kimse yok ki. Herkeste bok gibi para var. Full yiyorsunuz ama bakın. Birazcık spora gidin, birazcık kendinize bakın. İnsanlar bana öyle bakmayın. Baksanıza tiplere. Aa, çamur falan ama. Sahili güzel değil. Ama deniz sonuçta. Sonrasında çıkıp duş alıyorsunuz. Denize girmediğim için denize yorum yapamayacağım ama. Burası güzel. Villaları kiralıyorsunuz burada. Çok da pahalı değil biliyor musunuz? Yani ortalama bir otel fiyatında 600 dirheme kiraladık burayı. 600 dirheme kiraladık. Bir günü 600 dirhem. Parti yapacağız ama çok fazla kişi değil. 4 kişiyiz sadece. 2 kız 2 erkek öyle parti yapacağız. Ama öyle aklınıza gelen gibi parti değil. Hepsi benim arkadaşım. İnanın bana benim arkadaşım hepsi. Burası Ras al Khaimah. Ras al Khaimah. <laughs> Söyleyemiyorum da. Zaten açıklamaya yazarım. Ezan okunuyor. Hop. <laughs>
أقول بطلنا شاليه تحت شباب كل.
Yemek söyledim. Bu büryani bunun ismi. Şöyle bir kaşığımı daldırsam görürsünüz aslında neler olduğunu içinde. Bunu eğer açabilir. Bak ne kadar zorluklarla size video çekiyorum, görüyor musunuz?
تصدمين حمود بنيه.
Bu böyle bir pirinç. Soslu moslu bir pirinç.
ممتاز حمود بنيه.
İki tane de yumurta göndermişler.
واللي قطف حمود بنيه اللي ناقشه السوداء اللي ماسكه السوداء.
Bugünkü yemeğim de bu. Yükleme. <laughs> Pirinç yüklemesi. Kocaman oldum burada. Kocaman oldum. Rengimiz de değişti bu arada. Güneş battı iyice. Otelin ışıklarını açtılar falan. Güzel oldu. Hadi bakalım ben yemek yiyeyim biraz. Bunun ismi Büryani.
الساحرة اللي مالها مال طريفه وأنا قال حب بنيه وكرهني زيادة.
Hadi bakalım.
الحين مهم ما تعرف موجودين يعني تقدر يقول كله ما حد يعرف.
Oğlum. Çok acı lan bu. Bildiğiniz gibi değil. Şu yeşiller var ya. Spicy. <laughs> Fena acı. Şu an yüzümü göstermeyeceğim size.
صوفي ديور
Bir de böyle bir ekmek var. Bu ekmek çok güzel. Cips gibi, biliyor musunuz? Çok beğendim bunu.
خواتها في البيت
Aynı cips gibi. Of.
خلاص تعرف شي
Çok acı. Bunun bir de sonrası var.
بس في فاول
Böyle bir ekmek. Tadı çok güzel ama. Baharatlı cips gibi.
حتى اللي فيه ما يقدر يقول، اللي فيه حتى ما يحب يقول. هي كيف قالت رمز خلاص شي
Yağsız baharatlı cips.
البيت.
Evdeyiz. Hazırlandık ufaktan. Takılmaya gidiyoruz. Birazcık takılmak. Hadi bakalım. Let's go. İki tane arabamız var. Bir tane Merso'muz var. Bir tane Jeep'imiz var. Hangisini istersek onunla gideceğiz. Ne Merso ne de başka bir şey. Nissan'ımızla gidiyoruz. Nissan Patrol gerçek Dubai'nin Range Rover gibi. En lüks arabalardan. Türk şarkılarını da çok seviyorlar.
تعرفين باريسان؟
ها قلبي شو؟
تعرفين باريسان اذربيجان حرب؟
حرب؟
اي والله حرب. هبات المواطنات، هبات يوم عرفوا ان شهر واحد بيفتشون المطارات الدنيا.
Yandım, yandım Allah.
حشة.
Burası lüks mahallelerden bir tanesi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı bir karanlık da. Şu Mustang de bizim. Yani çocukların, kızların pardon. Tekrar bilardo turnuvasındayım. Parçalılar beni. Bu arada final maçı. Taşlar yine az kaldı gördüğünüz gibi. Benim 2 tane kaldı. Onun da şu anda 3 tane kaldı. Hepsini soktu. Vallahi bu da giriyor gibi. Girdi mi? Girmedi. Hadi bakalım.
Dostlar size bir şey anlatacağım bakın. Biraz önce burada zenci bir koruma var. O korumayla bayağı dertleştim. Üzgün görünüyorsun kanka dedim. Yorgun görünüyorsun dedim. Vallahi bro dedi 10 dirhem param yok dedi. Yani 10 liram bile param yok. Hiç param yok dedi. Ben de cebimdeki birazcık parayı çıkardım ona verdim ama az bir para yani 50 dirhem falan verdim. Bak burada bodyguard olmasına rağmen kesinlikle bana güzel bir şey yapacak. Bak demedi demeyin. Bana güzel bir jest yapacak ve çocuğun cebinde bir harçlık olmuş olacak. Bak izleyin görün. Hem burada havam olmuş olacak. Hem de çocuğun hiç harçlığı yoktu, birazcık harçlığı olmuş olacak. Bu arada 5 tane shot attım. Hatta 6-7 tane shot attım. Bugün sarhoş olacağım. <laughs> Günaydınlar dostlar. Güneş doğuyor. Havuza girenler. Hava çok güzel. Bugün kötü başladım. Çok kötü başladım güne, biliyor musunuz? Bugün unutmayacağım. Aa. <laughs> Bugün büyük para kaybederek başladım. Şöyle bir çekeyim. Evet, günaydın bakalım neler yapacağız bugün. Kahvaltı zamanı dostlar. <laughs> İçinden geçtim El Karizma'nın. Neydi buranın ismi? El Kahraman. Yok. El Kahraman. <laughs> El Kahraman. <laughs> Yes. Good. Güzel yer burası. Sevdim burayı. Şimdi ben bu kahvaltı yapayım dostlar. Bugün güzel bir yere gideceğim ama ayrı bir video yapacağım. Bu video bu kadardı. Kahvaltı zamanı dostlar.
Dostlarım, bu videoyu burada kapatıyorum artık. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kahvaltı, ama nasıl bir kahvaltı yaptım be, göbeğim çıktı yemin ederim, baksanıza. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Gözlerimi açamıyorum. Şöyle biraz geri gideyim. Çok fazla güneş var orada. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bugün bu kadardı. Geldik Ras al Khaimah'ya ve Ras al Khaimah buranın adı. Ras al Khaimah. <laughs> Le kahraman. <laughs> Geldim buraya, takıldım burada, kahvaltımı yaptım. Güzel bir yerde uyandım gördüğünüz gibi. Dün bayağı güzel takıldık. Ha, dünkü bilardodan biraz bahsedeyim, sonra videoyu bitireyim. Dünkü bilardoda video çektiğim sırada ben kaybettim. Ama maçlar böyle ikili ikili oluyor. Bayağı bayağı uzun sürüyor. Çünkü Clup 6 saat falan açık. 6 saat boyunca turnuva yapılıyor. Herkes ikişer defa maç yapıyor. Ama bir tane, mesela ben Ahmet'le maç yapıyorum. Ahmet bir kere kazandı. Ben bir kere kazandım. Bizim bir maçımız daha oluyor. Bir sonraki maçı ben kazandım. Final maçını da, yani aramızda olan final maçını da ben kazandım. Sonra ben finale çıktım. Finalde iki maç yapıyorsun yine aynı şekilde. Ben kazanıyorum. Ben kazanırsam, ikisini de ben kazanırsam ben kazanmış olurum. Ama bir tane ben, bir tane karşı taraf kazanırsa o zaman üçe uzuyor aynı diğerlerinde olduğu gibi. Finalde ben ikisini üst üste aldım. Yani yine şampiyon oldum. Şampiyon olana shot ısmarlıyorlardı. En sonkinde kuru yemiş ısmarlıyorlardı en sonki club'da. Bu sefer shot ısmarladılar. 2-3 tane shot ısmarladılar. Güzeldi, keyifliydi. Burada herkes bana Türk sarışın diyor. <laughs> Lakabım kaldı burada da Türk sarışın. Türkiye'de Vanne, Sıraç, İbrahim, ailemin arasında Mami. <laughs> Sonra Dubai'de Turkish Blondie. Bir sürü nickname'im oldu. Sosyal medyada Vanne. Bir sürü nickname'im oldu ama olsun, bundan sonra semtte, Bağcılar'da sarı, sarı diyorlar bana. Çok fazla nickname'im, çok fazla ismim var ama <laughs> olsun. Dubai'de de ismim kaldı Blondie. Blondie kaldı, Turkish Blondie. Herkes bana Blondie Blondie diyor. Diyorum Blondie değil bak, Turkish Blondie. Türk diyeceksiniz. Çünkü burada insanlar böyle biraz bir tık böyle gerideler, biliyor musunuz? Her şeyi gösteriş zannediyorlar. Ben bir geliyorum diyorum ki mesela bunlar gösteriş aslında hiçbir şey değil. Mesela bana diyorlar Türkiye'de popülersin falan, diyorum hiçbir önemi yok. Ben diyorum çok fazla popüler değilim. Popüler olsam da bir önemi yok. Bak hani hep insanlara doğru olan şeyleri söylüyorum. Bunda fokuslanmışlar gösterişi çünkü. Fokuslanmışlar gösterişe. Mesela ben şampiyon oluyorum. Gayet normalim, tam eğleniyorum, sarılıyorum. Herkes şaşırıyor. Diyor ki nasıl eğleniyorsun, sarıl. Birazcık böyle hani kendini beğenmiş gibi oluyor normalde insanlar burada. Diyorum götü boklu bir turnuva kazandım, anladın mı? Götü boklu bir bilardo kazandım. Hani böyle egolu olmama gerek yok, selfish olmama gerek yok.
Falan derken yani burada insanlar beni bayağı bir sevdiler. Gittiğim her ortamda beni sevdiler. Dünkü o bahşiş verdiğim guard'dan bahsedeyim. Bahşiş verdiğim security'den. Mesela ben ona bahşiş verdim. Evet, videoda da söyledim. Bir videonun küçük bir kısmında söylüyorum. Diyorum ki bana dedim kesin güzel bir şey yapacak. Ya dedim kuru yemiş getirir ya bir tane shot getirir. Onun için ücretsiz bu arada. Alıp getirebilir yani. Ama yapmadı. Yapmadı harbiden. Şaşırdım yapmadığını ama ben ondan bunu beklemiyordum. Sizin benim videolarıma yorum yapıp benden bir şeyler bekliyorsunuz ya, hani yorum yaptım neden bana program vermiyorsun, of program bir türlü çıkmadı. Yorum yapıyorsunuz, ondan karşılık bekliyorsunuz. Bekleyiş içine girdiğiniz zaman problem. Yapın, iyiliğinizi yapın, yapacağınız şeyi yapın ama bir karşılık beklemeyin, unutun. Unutun onu. Güzel bir şey gelirse çok güzel olur. Ama gelmeme ihtimali her zaman daha yüksektir. Bunu unutmayın. Benim de ona yaptığım gibi ben videoda söyledim. Dedim büyük ihtimal bana güzel bir şey yapacak. Ama bir bekleyiş içerisine girmedim. Sadece videoda tahmin ettim ama tahminimde yanıldım. Güzel bir şey yapmadı bana. Bir kuru yemiş getirdi en azından. Bir şat getirdi. Yapmadı. Ama olsun. Burada anlatmak istediğim bir şey şu. İyilik yapın ama bekleyiş içine girmeyin. Mesela birisine borç, ben borç bile verdiğim zaman bir arkadaşıma o borcu tekrardan inanın bana borç olarak vermiyorum. Çünkü borç çok sıkıntı bir durum, anladınız mı? Veriyorum. Eğer vereceksem veririm, karşılığını beklemem. O zaten bana verirse verir, vermezse vermez. Karşılık beklersen ilişkimiz sıkıntıya girer. Onu darlarım, hadi ver hadi ver. Kimseye yüksek miktarlarda borç vermem. Eğer para verirsem de borç olarak saymam. Karşılık beklemem. Bu çok önemli. Bir şey yaparsanız karşılık beklemeyin. Karşılıksız bir şekilde yapın. Dün yanıldım <laughs> ama olsun. Güzel bir yerdeyim dediğim gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Bay bay.
البيت طاحوا هالشورت، شوف الصوت. انت مال هواي ودوره خلاص. هي ها الدورة وين؟ الحين طاحوا هالشورت.